Evet arkadaşlar, ben Möntar Brown ve bugün sizlerle birlikte Roblox Inside of Roblox oynuyoruz. Neden? Çünkü Roblox'un içinde bir oyun var. O oyunda Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox oynayanlar varsa oynasın diyorum. Bence de. Like'ımı da atsam mı? Birazdan atarız. Neyse. Girelim oyuna. Evet, oyundayım. Bu arada arkadaşlar saat gece olduğu için çekim, çekerken sesim az geliyor olabilir. Aa, biraz sesi. Çünkü içeriden garip anlamsız bir müzik sesi geliyor. Bir şey daha göstereceğim. Ya. Bu oyuna daha önce girdim. Yalan yok, girdim. Evet, ne diyordum? Ha, bu oyuna yalan yok. Baktım. Ve çok az baktım açıkça söyleyeyim. Bir şunu kapamaya, bir de şuradaki şeyin ne işe yaradığına baktım. Burada ne diyor? Use the share controls with the server on here. Aa! Görüntü buraya geçti. Kardeş, gitsene. Oradan kontrol etmeye çalışacak. Şu eve gireceğim. Tuşlara spam atınca ban yiyorum. Evet. Ya bakacağız sadece. Burası da işte bizim karakterin oradaki Bacon'ın bulunduğu yer. Bacon nerede? Aa bak burada. Oha, parkur yapıyorlar ciddi bu arada. Parkur zor yapılıyor. Oyun bu oyun. Düşüş anı. Bu videoyu niye çekiyorum? Möntar Brown kanalında bir videomuz bulunsun diye. Yeah. Yani en basit parkur ha. Ya bir dur ya, bozma işte. Olmadı neyse. Maymun. İyi.
Küçük var. Lan. Lan. Ana insanların gölgesi. Ha Allah'ım ne yazıyor orada? İşte burada türlü türlü parkurlarda da bacon'ı götürmeye çalışıyoruz. Ben burayı bunu açmak istemiyorum. Siz bakarsınız buna. Telif yerim yoksa. <laughs> Ne olduğunu biliyorum orada. Neyse arkadaşlar, bu videoyu kısa kesmek zorundayım. Çünkü gece hem enerjim düşük. Hoş, diğer videolarda da enerjik olmadığımı düşünüyor olabilirsiniz. Ama enerjik oluyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone olup like tuşunu kırıp bildirimleri de açmayı unutmazsanız sevinirim. İlk beş dakika içinde yapılan yorumlara kalp atıyorum. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.